ALİ KARAHASANOĞLU, bu yalancılar hesap vermeyecek mi? Affedersiniz, Fatih Altaylı nerede? Türk Tabipler Birliği İstanbul Tabip Odası yöneticileri, Ankara Tabip Odası yöneticileri neredeler? Eczacılar Odası yöneticileri neredeler? Fatih Altaylı'nın başka gündem maddeleri hakkında açıklamaları var da diğerleriyle birlikte değerlendirelim. Hastanelerimizdeki yoğun bakım yataklarının doluluğu üzerinden tek bir açıklamaları var mı? İnsanları tedirginliğe sevk etmek için Cerrahpaşa'da koridor yoğun bakıma çevriliyor diye yazan B B C'nin ahlaksızları. on iki Kasım'da hiçbir etik kural gözetmeksizin birebir şu cümleleri kullanan Fatih Altaylı, hastaneler gırtlağına kadar dolu. Devleti, şehri özeli kalmamış, her yer fule yaklaşmış. Yakında sokaklarda öleceksiniz. Yoğun bakım doluluk oranları da yalan çıktı diye daha bir ay önce manşet atan Bir Gün Gazetesi'nin yöneticileri. Covid on dokuz servis ve yoğun bakımlarının yüzde yüzü ya da yüzde yüze yakını dolu diye açıklama yapıp, özel ve vakıf hastaneleri için çıkarılan genelge uygulanarak diye başlayan cümlelerle çok acil olarak tüm hastanelerin Covid hastanesi ilan edilmesini isteyen Türk Tabipleri Birliği yöneticileri. Sağlık Bakanlığı tarafından yüzde yetmiş yetmiş beş arasında açıklanan yoğun bakım doluluğunun aslında kamu hastaneleri yoğun bakım servislerinde yüzde yüz doluluk anlamına geldiğini ve yoğun bakımlar için alarm dönemi yaşandığını söyleyen Türk Yoğun Bakım Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor İsmail Cinel. Açıklanan yoğun bakım verilerine özel hastaneler ve çocuk hastanelerinde yoğun bakımları dahil ediliyor. Halbuki salt kamu hastanelerinin yoğun bakım doluluk oranı açıklanmalıdır diyerek zaten korkuya kapılmış toplumu bir daha salgın manyağı yapmaya kalkışan Türk Tabipler Birliği üyesi Doktor Halis Yerlikaya. Çok acil, çok acil kapanmamız gerekir, iki üç hafta tümüyle kapanmamız gerekir, hastaneler doldu diyen Ekrem İmamoğlu. Ve daha burada tek tek sıralamaya bile gerek görmediğim onlarca sol kafalı, sözde bilim adamı, politikacı, gazeteci vesaire. Dünkü açıklanan resmi bakanlık sayıları üzerinden bir daha kamuoyunun önüne çıkıp bir açıklama yaparlar mı acaba? Beklentileri insanları korkutarak, tedirginliğe sevk ederek aslında hasta sayısı üç bin ise onun yanına pompalanan korku sayesinde bin iki bin kişi daha ekleterek hastaneleri çalışamaz hale getirmekte. Yoğun bakım yatakları doldu dediğinizde hasta olmayan insan bile ne düşünür? Küçücük bir ihtimal bile olsa şimdiden hastaneye gideyim, yatabiliyorsam boş yer varsa hemen yatayım demez mi? Bu panikle hasta olmayan binlerce insanla da uğraşmaya başlayan sağlık çalışanları bir anlamda fıttıracak hale gelmez mi?
İşte bunu yapmak istiyorlardı. Sağlık sistemini kitlemek istiyorlardı. Toplu ölümlerin tam da haberlerde de verdikleri üzere, Fatih Altaylı'nın dediği üzere hastane koridorlarında insanların ölmesini istiyorlardı. Ki ölümler üzerinden yeni bir gezi isyanı başlatabilsinler. Açıklamalarının amacı manşetlere taşıdıkları korku pompalamalarının tamamının hedefi buydu. Peki ne oldu? Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı. Yatak doluluk sayısı yüzde kırk dokuz nokta bir. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış sekiz nokta bir. Ventilatör doluluk oranı yüzde otuz altı nokta iki. Vaka hasta sayısı tartışması üzerinden günlerce gerçek rakamlar açıklanmıyor tartışması yaratıp sonunda vaka sayıları da açıklanmaya başlayınca vaka sayılarını açıklamayan ülkelerle kıyaslama yapıp Türkiye dünyada üçüncü sıraya yerleşti diye halkı korkutan Karar Gazetesi'nden başlayın, diğer sözde emekçi dostu gazeteler, Cumhuriyeti'nden Sözcüsüne kadar, ulusalcı olduğunu iddia eden gazetelere kadar. Hepsinin oluşturmak istediği ve kısmen de başarılı oldukları o korku dünyasına rağmen Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasına göre dünkü vaka sayısı on iki bin iki yüz üç. Hasta sayısı ise bin dokuz yüz sekiz. Tabii ki gönlümüz koronadan vaka sayımızın da hasta sayımızın da vefat sayımızın da sıfır olması. Ama dünyanın rakamları ortada. Bizden çok daha az nüfusa sahip Avrupa ülkeleri bile Türkiye'yi ikiye katlamış durumdalar. Hani koronanın ilk günlerinde, ilk aylarında oluruz. Daha dur bakalım, hemen Avrupa ile kıyasa kalkışma, sonra yanıldığın ortaya çıkar diyebilirlerdi. Ama neredeyse bir yıl olacak. İlk aylardaki rakamlarda da gördük, sonraki dönemlerde de gördük. Onların ilk aylarıyla bizim sonraki ayları da kıyaslasak, toplam dönemi de kıyaslasak ne yaparsanız yapın. İngiltere vefat eden sayısında bizi katlamış. Bazı Türk Tabipleri Birliği yönetimindeki profesörlerin dediğinin aksine İtalya olmamaya çalışmalıyız sözlerinde hedef gösterdiği İtalya'nın vefat sayısı Türkiye'nin vefat sayısının üç katından daha fazla. İspanya'nın vefat sayısı iki mislimizden daha fazla. Almanya'nın vefat sayısı hızla iki mislimize doğru gidiyor. Türkiye'de insanlara korku aşılamaya çalışan, yoğun bakım yatakları doldu diyerek insanları telaşa sevk edenlerin uşaklığını yaptıkları A B D'de vefat sayısını soracak olursanız üç yüz altmış bine yaklaşmış. Bize kıyasla dört misli nüfusları var ama bizdeki vefatlara göre neredeyse on beş misli vefatları var. Şimdi kötünün iyisi diyebileceğimiz Türkiye'nin bu durumunu özetledikten sonra Bu tablonun yukarıda somut olarak aktardığım o kötümser ve halkı telaşlandıran yorumlara, açıklamalara rağmen başarıldığını hatırlatıp, aslında belki de Sağlık Bakanlığı'yla el ele vererek bir çalışma yapılmış olsaydı, halk korkutulmasaydı, yalan bilgilerle halk tedirginliğe sevk edilmeseydi, belki de çok daha iyi bir tabloyla daha başarılı olabileceğimiz ihtimalini de hatırlatarak, bugünkü tablonun çok daha kötü olmasını amaçlayanlardan hesap sorulmasını istememiz hakkımız değil mi? Türk Tabipler Birliği aylar öncesinden tüm yoğun bakım yatakları doldu demişse, Fatih Altaylı hastaneler gırtlağına kadar doldu demişse, aslında bu korku pompalayıcı açıklamaların yapıldığı tarihlerde Sağlık Bakanı bunları yalanladığı halde bunlar yalancılıklarını sürdürdüyse, şimdi bunlardan hesap sorulması gerekmez mi? Eğer bunlardan hesap sorulmazsa, aynen Gezi isyanındaki halkı sokağa davet edenlerden ilk aylarda hesap sorulmayıp, sonraki yıllarda hesap sorulmasında yapıldığı gibi bunlar demezler mi ki bu kadar yıldır neredeydiniz? Kim ki halkı korkutmuştur, tedirginliğe sevk etmiştir, hepsinden hesap sorulmalıdır. Sorulmalıdır ki kimse yalan üzerinden kendisine rant devşirmesin. Yalan üzerinden siyaset yapmasın. ALİKARAHASANOĞLU.
Acilen kapanma, acilen kapanma, acilen kapanma. Ben iki üç hafta diyordum. Bu böyle giderse daha uzun süreli kapanmalar gerekebilir. Böyle bir uygulamayı başlatmalarını yine sesli bir şekilde dile getiriyorum. Ben de e, izliyorum, üzülüyorum dönem dönem ama işimize bakıyoruz. Ben bir gün sonra yine beni bir gün önce toplantıya davet etmese de bir bakan arayıp onunla İstanbul'un sorunu konuşuyorum. Acilen kapanma, acilen kapanma, acilen kapanma. Ben iki üç hafta diyordum. Bu böyle giderse daha uzun süreli kapanmalar gerekebilir.